Merhabalar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bu hafta farklı bir konuyla geldim. İnsanoğlu her zaman yasaklara, anayasalara, bir takım yasalara bağlı arkadaşlar. Bağlıyız, buna mecburuz. Ben de dedim ki şöyle bir geçmişe gidelim. Arnavutların en bilindik anayasası hakkında en çarpıcı bilgileri konuşalım. Bilmeyenler için sizi biriyle tanıştırmak istiyorum. Lek Dukagjini. Lek Dukagjini kimdir? Öncelikle George Castrioti'den başlayalım. Yani Türkler onu İskender Bey olarak biliyorlar. Arnavutlar ise ona Skanderbeg, George Castrioti diyor arkadaşlar. Arnavutların milli kahramanı George Castrioti Osmanlılara karşı savaştı. Lek Dukagjini ise George Castrioti'nin tarafında Osmanlılara karşı savaşan bir Arnavut lideriydi. George Castrioti öldükten sonra ise bayrağı Lek Dukagjini devraldı. Şimdi George Castrioti öldü. Kanunlar da onunla birlikte gitti. Sıra bende. Madem bayrak bende, anayasayı da ben oluşturmalıyım. Haydi buyurun. Anayasaya başlayalım. Lek Dukagjini'nin kitabını, yani yasalarını ben lise yıllarımda okumuştum ama artık unutmuşum tabii, üzerinden bayağı bir zaman geçti. En çarpıcı bilgileri sizinle paylaşabilmek için yeniden okudum. Yaklaşık üç gündür yüz on sayfalık kitabı okuyorum arkadaşlar ve sonunda bitti. Bir şeyler derledim. Farklı konular vardı ve çok şaşıracağınız konular olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle de sizinle paylaşmak istedim. Bilmeyenler de ilk defa öğrenecekler. Benim de ilk defa öğrendiğim şeyler oldu. Gerçekten çok şaşırtıcı yasalarımız varmış. Okurken dedim ki yok artık ya. Daha neler yani. Evet. Biz Arnavutlarda bir tabir var arkadaşlar. Zot i shpisë. Evin direği. Yani zot kelime anlamıyla bakıldığı zaman aslında tanrı demek. Zot i shpisë kavramında ise evin direği, evin sahibi, evin büyüğü, evin saygın ismi gibi anlamlarda aslında e, kullanılabilir. Orta Çağ'daki Kuzey Arnavutluğun töre ve adetlerini kapsayan bu kanunda arkadaşlar her evin bir direği vardı. Her evin büyüğü o evin direği sayılırdı. Evin yaşlısı kimdir? İşte diyelim ki dede sağ. Dedenin sözü geçerlidir. Dede yok, baba var. Babanın sözü geçerlidir. O evde aslında bakıldığında erkeklerin sözü geçer. Kanuna göre erkek burada. Son sözü erkek söylerdi. Evet, maalesef kadının yeri yine o zamanlarda belliymiş arkadaşlar. Kadın kısmının konuşmaya hakkı yok. Kızlar gık diyemez. Erkek çocuklarına iltimas çok fazlaymış. O dönemde de bununla maalesef karşı karşıyayız. Baba kızları üzerinde, eşi üzerinde büyük haklara sahip arkadaşlar. Yani şöyle, baba isterse kanuna göre çocuklarını erkek olur kız olur fark etmez, cezalandırabilir, azarlayabilir, şiddet uygulayabilir arkadaşlar. Kanun bunun için asla hesap sormaz. Çünkü çocuğu onun malı olarak nitelendiriliyor.
Aileler erkek çocuklarına mal mülk bırakmakla yükümlüydü arkadaşlar. Yani e, babanın üzerinde bir malı mülkü varsa e, onu oğluna devrediyor, oğluna bırakabiliyor. Fakat kızına mal mülk bırakamıyor. E, kız evlenecek, el kapısına gidecek nasıl olsa. Ha, e, isterse eğer ama para verebilir, para kabul edilebiliyor. Adaletsizliğe gel. Evin direği aynı şekilde eşi üzerinde de ciddi haklara sahipti arkadaşlar. Yani eşi de onun malı gibi bir şeydi. Eşi mesela şiddet gördü, kocası aç susuz bıraktı, dövdü, itti kalktı. Hiçbir şekilde kadını bundan şikayet edemez. O çünkü kocasıdır. Koca orada döver, orada sever hesabı. Hiçbir şekilde gık demeye hakkı yok. Kadınların hiçbir hakkı yok arkadaşlar. Maalesef kadının konuşmaya bile hakkı yok. Şöyle örnek vereceğim. Ee, evlilik çağına gelmiş bir kız, münasip bir kısmet çıktı, gelip istediler. Ee, karar babaya ait. Baba eğer aileyi beğenirse, uygun görürse, kendilerine layık bulursa e, evet diyor, hayırlı olsun, verdim gitti kızı. Kıza sormuyor asla. Kız damadı görmüyor arkadaşlar. Kızın konuşmaya hakkı yok. Kızın evliliğiyle ilgili herhangi bir seçim yapmaya hakkı yok. Kızın giyeceği gelinlikle ilgili bir seçim yapmaya hakkı yok. Kızın giyeceği bir kıyafetle ilgili e, hiçbir şekilde konuşmaya hakkı yok. Evet, bunlar yasakmış. Aile ne derse e, boynu bükük bir şekilde kız bunu kabul etmek zorunda. İşte karşısındaki kişi yaşlıymış, gençmiş, fakirmiş, zenginmiş hiç önemli değil. Önemli olan babanın sözü. Baba eğer verdim gitti diyorsa kızı, olay bitmiştir. Aynı şey erkek çocuklar için de geçerliymiş bu arada ya. Sadece kızlara özel bir şey değilmiş bu. Yani e, evlilik çağına gelmiş bir erkek çocuğu. Mesela anne gidiyor, e, diyor ki ya ben e, şu kızı sana çok beğendim, çok güzelmiş. E, seni bir baş göz edelim. Çocuk hayır diyemiyor maalesef. Sevdiği bile olsa eğer aile sevdiği kızı istemezse evlenemiyorlar arkadaşlar. Evet. Yani ailenin istediği olacak illaki. Ee, anne de alttan alttan işleyebiliyor. Yani gidip de kocasına ya ben bir kız beğendim işte bizim oğlan onu alalım falan. Ee, anne söz sahibi değil çocukların evliliği üzerinde. Ne kız için ne oğlan için. Diye gidip de ben şunu beğendim, şunu şununla size baş göz etmek istiyorum diyemiyor. Anne susacak. Anne ev işlerini yapacak, anne temizlik yapacak, anne işte hamur yoğuracak falan filan bu. Yarın düğün var örneğin. Damat adayı da hiçbir şekilde söz sahibi değil. Ben istemem, ben evlenmem dediği anda babayla karşı karşıya geliyor arkadaşlar. Ve burada da kanun devreye giriyor. Babanın sözü senet. Paşa paşa evleneceğim. Ha şöyle bir detay varmış, bunu atlamayalım. E, şunu söyleyeyim. Eğer çocuğun yani damat adayı başında bir ailesi yoksa, yapayalnızsa, ailesi ölmüştür, kimsesi yoktur. O zaman kendisi karar verebiliyor evleneceği kişiye arkadaşlar. Evet. E, fakat kız diyelim ki aynı şekilde, aynı durumda, aynı şartlara sahip, ailesi yok, yapayalnız kalmış dünyada. E, işte ne bileyim erkek kardeşleri var ya da akrabaları var, amcası, dayısı, dıdısı, dıdısı. E, yine karar veremiyor kız. Onun yerine kardeşleri karar veriyor. Yine onlar söz sahibi ya. Evet.
Mesela sosyal medyada şeye denk geliyorum. İşte yanlış çağda yaşamanın stresi içerisindeyim yazıyorlar. Yok ya, ben yanlış çağda yaşamanın stresi içinde değilim. Bunu uzun uzadıya düşündüm. Özellikle bu kanunları okuduktan sonra yine Arnavut olarak dünyaya gelmek isterdim tabii ki. Hani sorsalardı bana Arnavut olarak dünyaya gelmek ister misin? Derdim ki evet, yine e, gururla Arnavut olarak dünyaya gelmek isterdim. Ama o dönemde değil abi. Yok. O kanunlarla değil yani. Öyle, ben biraz feministim yani. E, feminist Arnavut <laughs> yakışmadı belki ama e, bilmiyorum ya. Olmazdı yani. Mümkün değil. Bu kanunlarla yaşanacak gibi değil yani. Hiç de yanlış çağda yaşama stresi içinde olmayalım. Bence güzel çağdayız arkadaşlar. Kıymetini bilelim. Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle bu kanunu okurken falan böyle babamın nereden esinlendiğini anladım ben. Bizi yetiştirirken bazen bu kanunlardan kopya çekmiş. Ben hep diyorum ya askeri nizam yetiştik diye. Evet, kanunlardan bayağı bir etkilenmiş. Öyle Dukagjini e, kanunlarına göre yetiştirmiş bizi biraz. <laughs> Onu fark ettim ben. Sanki babam yazmış. Lek Dukagjini değil. Babama sevgiler buradan. Asıl konu neydi ya? Konuyu unuttum. Heh! Evet arkadaşlar, en önemli madde. Dinliyor musunuz? Orada mısınız? Oradasınız. Akraba evliliği yasak. Arnavutlarda akraba evliliği kat'i suretle yasak. Evet. Şimdi şu an yani günümüze dönüyorum. O çağda evet yasaktı. Gerçi hala da yasak. Ee, bu çağda ise günümüzde ise biz küçükken şöyle yetiştik. Şimdi ben İstanbul Esenler'de büyüdüm. Mahallemiz zaten Arnavutlardan oluşuyordu arkadaşlar. E, haliyle ailemiz bize derdi ki hepsi bizim yakınımız. Yani aynı fis. Fis demek soy demektir. E, aynı fisteniz. Bizde komşuyla dahi evlenilmez. Komşu çocuğuna bile yan gözle, komşu kızına bile yan gözle bakılmaz arkadaşlar. Evet. Yani on kuşak arıyoruz biz. Acaba neyin nesi alttan akraba çıkacağız mı? Bir araştıralım bakalım. Birini beğendim, gittim söyledim aileme, işte ben Arnavut tanıştım falan filan kişiyle e, işte ben evleneceğim. Dur bakalım diyor aile. Bakalım bir akrabalık var mı? Alttan bir şey çıkacak mı? Aynı fisten miyiz? Neyiz bakalım. Fis aynı çıktı diyelim. Hani uzaktan akrabasınız. Uzaktan ama. O iş bozulur. O işi unutacağım. Bitti. Yani o sevda başka bahara kaldı.
Başka bahara kaldı.
Yani bunun cezası direkt şey demiş kanunda. Ha. Şöyle oldu. Baba istediğiyle evlendirmek istiyor seni ama sen aşıksın, başka birini seviyorsun. Ama baban dediği kişiyle evlenmek istemiyorsun. Kaçacaksın. Değil mi? Koydun kafaya. Sevdiğine kaçacaksın. Her şey okey, tamam. Kanuna göre onun da ciddi cezaları vardı. Para cezası, falaka, bazen ölüm. Yani babanın isteği ve talebine göre değişebiliyormuş. Kan davasına dönebiliyormuş. Hem kızın kaçtığı çocuk hem de kız öldürülebiliyor. Namus temizleme kavramı gibi düşünün bunu. Diğer çarpıcı madde ise şu arkadaşlar. Evlendi gençler. Damadın ömrü bu kadarmış, öldü.
Erkek tarafı geline diyor ki, şimdi gelinlerini kaybetmek istemiyorlar. E tabi o dönemde de arkadaşlar yani kadınlar dul kalınca üçüncü sınıf insan muamelesi görüyorlar. Ölen damadın ailesi gelini kaybetmemek için diyorlar ki geline şöyle bir teklifle gidiyorlar. Ya biz seni baban evine geri göndermeyelim. Sen bizim kanımızsın artık, bizim insanımızsın. Ee, gel seni diğer oğluma alayım. Yani kaynınla evlen diyorlar. Kabul etse bir türlü, etmese bir türlü edenler varmış arkadaşlar. Buna mecbur edilenler varmış. Ee, kabul etmeyenler varmış. Babasının evine geri dönenler varmış. Kadınlar için çok sıkıntılı bir çağ. Lek Dukagjini kanununa göre düğünler nasıldı? Düğünler gerçekten Arnavut düğünleri güzel olur. Bilenler bilir. Bilmeyenler de duymuştur zaten. O dönemde de aynı şekilde çok şatafatlı düğünler yapıyorlarmış. Düğünler bir kere kanuna bakın, kanunda yazıyor bunlar. Hani o kadar detay vermiş ki Lek Dukagjini gerçekten. Mesela demiş ki etsiz düğün olamaz. Rakısız, şarapsız düğün olamaz. Mısır ekmeği mutlaka olacak. Börekler açılacak. Kadınlar bunları hazırlayacak. O uzun masa donatılacak. Düğün yemeksiz olmaz. Etsiz düğün kanunda düğün sayılmıyor. Evlilikten bahsettik. Böyle düğünlerden de bahsettik ya, müziği de biraz böyle alttan alttan vermek istedim açıkçası. Peki boşanmalar nasıl oluyordu? Boşanmalar çok sıkıntılıydı ya. Yani bizim eski kafalı Arnavutlar da yani o dönemden geliyor zaten bu düşünce. Hala günümüzde o, o tip insanlar var arkadaşlar maalesef. O zamanlardan yani Lek Dukagjini'nin kanunundan e, esinlenmişler. Diyorlar ki, demişler ki kanunda yani gelin baba evinden geliniyle çıkar veya zumayla çıkar, kocasının evinden de kefeniyle. Yani olaya bakar mısınız ya? Evet. Yani boşanmak da çok sıkıntılıymış. Ha şayet erkek eve bakamıyorsa, eşin ihtiyaçlarını gideremiyorsa, hiçbir şekilde hani eve uğramıyorsa, işte alkolikse tabii ki oklar o zaman erkeğe dönüyor. Yani suçlu olan taraf o oluyor. O zaman kadının boşanması mübah, haklı görülüyor. Fakat haksız yere e, kadın eşini sevemiyor, ayrılmak istiyor, yaşamak istemiyor onunla. O halde evden çıkarken şöyle saçından bir tutam kesiyor, bırakıyor evde. Bu adetmiş, niye anlamadım yani detay vermemiş kanun. Saçından bir tutam kesip bırakacakmış. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Erkek boşanmak istemediği için kanun onları boşamıyor. Onlar Hayatları boyunca yani erkek boşanmaya razı olana kadar başkalarıyla evlenemiyorlar arkadaşlar ya. Bunların da cezası varmış tabii ki yani e, adamın razı olmayıp da kadının boşanmak istemesi gerçekten büyük bir mesele olmazmış o dönemler öyle şeyler. Büyük rezalet olarak adlandırılıyormuş. Olursa da işte yine para cezası, falaka gibi cezaları varmış. Ay asıl felaket, asıl felaket nikahsız yaşayanlara. Evet. Evlenmeden aileler razı olmadı, işte kız kaçtı, ne bileyim nikah kıymadılar, evlenmeden bir evde yaşıyorlar. E, o zaman kanun çok sert bir dille cevap veriyor arkadaşlar. Erkeğin evi yakılıyor arkadaşlar. Hiçbir yerde çalışamıyor, maaş alamıyor, bildiğin sürgün yiyor yani. Hele bir de bu nikahsız yaşadığı kadından çocuğu olursa ikisinin birbirleriyle evlenmeleri katiyen yasaklanıyor. Kadınlar o dönemde yüz kızartıcı suçlar işlerse cezaları akıl almaz boyuttaydı. İbret olsun diye kanun kadını köyün ortasında bir arazide, bu saman balyaları vardır ya büyük, onlara bağlıyorlar kadını. Diri diri yakıyorlar arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Diri diri yakıyorlar. Bununla ilgili yaşanmış olaylar da var. Onlardan bir tanesi hatta kısaca şöyle özetlemek istiyorum size. Lek Dukagjin'in yaşadığı dönemlerde bir adam kız kardeşiyle yapayalnız bir hayat sürüyor. Kız kardeşi de diyor ki ya artık senin evlilik vaktin geldi. Biz seni baş göz edelim. Falancanın bir kızı var, çok hoş, çok güzel. Ee, onunla biz seni evlendirelim, ne dersin? İşte adam diyor ki tamam, evleniyor. Neyse gel zaman git zaman gelin görümceyi, görümce evlenmemiş çünkü hiç, bekar bir şekilde yaşıyorlar. Üçü birlikte yaşıyor yani. Gel zaman git zaman gelin görümce evde istememeye başlıyor. Rahatsız olmaya başlıyor. Bin bir eziyet ediyor görümce. Fakat görümce evde huzursuzluk olmasın diye gidip bunu kardeşine söylemiyor. Ee, idare idare derken en sonunda bir gün işte gelin hamile kalıyor. Ee, oğlu oluyor. Bir gün gelin bağırış çağırış kıyamet ahırdan çıkıyor. Konu komşu anlamıyor tabii. Hayırdır ne oluyor ya, herkes çıkıyor işte yetişin yetişin diyor gelin. Bu deli görümcem ahırdaki atı kesmiş. Bakın diyor atın haline. Yani laf çıkarıyor görümcesinin aklını yitirdiğiyle ilgili. Kız ne kadar ben yapmadım dese de tabii inandıramıyor kimseyi. Sonra bir gün baktı gelin olacak gibi değil. Bağırış kıyamet. Oğlu ölmüş. Beşikteki bebek ölmüş kanlar içerisinde. Adam tabii manzara karşısında şok oluyor. Oğlu ölmüş yani. Ben sana söyledim, senin kardeşin deli, o yaptı diye iftira ediyor.
Halbuki kendisi yapmış arkadaşlar. Evet, sadece görümcesini evden uzaklaştırabilmek için böyle bir hainlik yapmış. Kendi evladını öldürmüş kadın. Adam tabii dehşete düşüyor. Öldürmek maksadıyla kız kardeşini atına bindiriyor. Doğruca dağa götürüyor. Dağda öldürüp bırakacak. Ama yine kıyamıyor kız kardeşine. Öldürüyor, onu öylece orada bırakıyor. Dağda tek başına bırakıyor bir ormanda. Aradan tabii bayağı bir vakit geçiyor, haftalar geçiyor, aylar geçiyor. Kadın aç susuz artık ölmek üzere kız kardeş dağda. Konu komşu dayanamıyor. Komşulardan bir tanesi adamı kenara çekiyor kahvede yani. Ya bak sen yanlış yaptın. Biz hani karışmamak için hep sustuk ama senin kardeşin suçsuzdu. Çocuğunuzu öldüren kadındı. İşte biz falanca kişi camdan görmüş o sabah olanları, işte çaprazdaki evden görenler olmuş. Böyle böyle eyvah diyor adam, ben ne yaptım? Doğruca kız kardeşinin yanına gidiyor. Ölmek üzere kız kardeşini alıyor arkadaşlar. E, doğruca eve geliyor. O öfkeyle karısının yakasından yakaladığı gibi köyün meydanında o saman balyasına bağlıyor ve ateşe veriyor saman balyasını. Kadını diri diri yakıyor. Kanun çünkü buna müsaade ediyor. Ee, böyle de çirkin şeyler yaşanmış gerçekten. Çok ilginç olan diğer bir kanun. Arnavutların evlerine bakın, mutlaka bahçelidir. Bahçeli evlerde yaşamışlar. Hala da o geleneği devam ettiriyorlar gerçekten. Bunun sebebi eskiden kalma. Kanunda diyor ki her evin bir bahçesi olmak zorunda. Çünkü şimdi birini öldürmek kanuna göre bu kadar kolayken bahçeyi neden zorunlu kılmışlar? Şöyle ki bir erkek evinin bahçesinde, evinin bahçesindeki gölgede, ağaçların gölgesinde, evinin gölgesinde öldürülemezdi. Kanun bu yöndeydi arkadaşlar. Evinin bahçesinde kimse öldürülemez. Diğer çok önemli madde şu. Biri size misafirliğe gelecek. Bahçe kapısından bağırıyor, sesleniyor size. Zoti shpijës, ev sahibi, evde misiniz? Müsait misiniz? Girebilir miyiz? Bahçeye adım atarken bile arkadaşlar izin istiyorlar. Yani langur lungur evin kapısını açıp da içeri giremezler. Bunun cezası var. Eğer evdekileri uygunsuz bir şekilde görürlerse bunun ciddi cezaları varmış. Para cezası zaman zaman işte o tabii tartışma ve kavgaya dönebildiği için sonu ölümle de sonuçlanabiliyor. Şöyle de bir şey var. Örneğin benim erkek kardeşim evime çok rahatlıkla gelebilir. İstediği saatte, istediği zaman ben geldim der. Buyur, olur içeri gelir, onun laf yoktur. Ama kaynım evde kocam yokken kapıdan içeri giremiyor. Kanunda bu yazıyor arkadaşlar. E, hala çocuğu, enişte gibi kişiler eğer eş evde yoksa, erkek evde yoksa eve giremezler. Bu da bir kanun. Kanunun affetmediği bir diğer madde.
Dedikodu yapan erkek, başıboş laflar eden, sağdan soldan laf taşıyıp getiren, insanlar arasında fitne fesat yayan erkek. Kendi toprağını ekip biçemiyor. O köyde barınamıyor. Hiçbir şekilde çalışacak iş bulamıyor, maaşa bağlanamıyor. Kanunun cezaları bunlar o kişiye. Dedikodu yasak. Arnavutların çok bilinen ve çok önemli bir sözü vardır arkadaşlar. Besa bes. Bunu söyledik mi olay bitmiştir. Kanuna göre birine sözüm sözdür, yeminim yemindir dediğinde o senettir. Kimse sözünü çiğneyip de tersini yapamaz. Ya da mesela bir olay yaşandı iki taraf arasında, kanunu yazan kişiler, işte genelde onlar zaten köyün yaşlıları olur, en bilginleri olur, onlar toplanırlar. Birbirlerine suçlayan iki taraf gelir ortaya, anlatırlar dertlerini. İşte der ki adam, ben yemin ediyorum ki bu bana bunu bunu yaptı da ben böyle yaptım örneğin. Bu haksızlık yapma sebebim şu. Örneğin yemine bağlı. O şahıs yemin ettiyse eğer tamam, sözü senettir, doğru söylüyordur. Yemin öyle önemliymiş. Yani yemin eden kişinin yalan yere yemin eden tabii ki anlaşılıyor araştırmalar sonucunda. Onun cezası çok ağırmış. E, fakat işte para cezası, kiliseye gidip tövbe etme, kiliseye de para bırakma, mahkemeye de para bırakacaklar. O para da köye dağıtılacak. Lek Dukagjini kanununa göre Arnavut'un evi Tanrı'nın evidir ve dostun evidir. Uzaktan bir dost geldi, uzak bir akraba geldi, uzun bir yol etmiş, kapınızı çaldı, dedi ki ben Tanrı misafiriyim, açacak kapınız, kalacak yeriniz, bir aş ekmeğiniz var mıdır? Başım üstüne diyor ev sahibi, hemen buyur ediyorlar içeri. Eğer misafir uzaktan geldiyse hemen misafirin ayakları yıkanıyor. Sonrasında ev sahibi kendisine sofra kurar gibi çilingir sofrası kuruyor. Rakı, şarap mutlaka evde bulunduruluyor. Mısır ekmeği mutlaka evde bulunduruluyor. Hemen kadınlar börek açıyorlar, sofrayı donatıyorlar misafire. Kahvesi, çayı tabii ki eksik olmuyor önünden. Bunlar çok önemlidir. Çünkü kanuna göre tüm düşmanlığı bitiren ekmek ile yapılan saygıdır. Yani sen düşmanın önüne bile sofra kursan düşmanla arandaki buzları eritirsin. Yani bu bir kilit orada sofra kurmak gelen kişiye. Bu da dostluğu daha çok pekiştirmek açısından önemli bir adımmış. Tanrı misafirine saygı sonsuz ve bu kanunla belirtilmiş. Ona yapılan saygısızlık kanuna yapılan saygısızlıktır. Evet, çok önemli. Gelelim son maddeye. Kan davaları. Biliyor musunuz günümüzde bazı köylerde kan davaları hala devam ediyor. Bir erkek erkeği köy meydanında, kafede, orada burada küçük düşürdü. İtti kalktı, küfür etti, tükürdü, durduk yerde, haksız ama. Yani haksız bunları yapan kişi. O halde ikisi arasında çıkan husumet kan davasına kadar gidebiliyor. Daha birçok sebep kan davasına sebep olabiliyor. İki genç Bir mesele yüzünden kız meselesi ya da ne bileyim toprak meselesi birbirine girdi. Bir diğerini çekti vurdu. Bu sefer vurulan gencin, ölen gencin ailesi, işte baba ya da erkek kardeş diyor ki sen benim kardeşimi öldürdün ya da sen benim oğlumu öldürdün. Ben de senin ailenden birinin canına kıyacağım. Kanun buna müsaade ediyor arkadaşlar. Kanun orada geri çekiliyor. Diyor ki bu sizin aranızdaki meseledir. Caku lahıt mecak. Yani kan ancak kanla yıkanır. Kısasa kısas. Bu sefer ne oluyor? Bu böyle devam ediyor. O onun oğlunu öldürüyor, o onun babasını öldürüyor, bu onun amcasını öldürüyor. Ta böyle çoluk çocuğa toruna kadar gidiyor bu mesele. Bir yerde dur denilmesi gerekiyor. Köyün yaşlıları seferber oluyor. Ya diyor ki işte böyle olmaz. Arnavut Arnavut'a bunu yapmaz. Gelin orta yolu bulalım. Barışın. Çok büyük uğraşlar sonucunda arkadaşlar barışan aileler vardı, oluyordu ve hala da oluyor. Barışma aslında nasıl oluyor? O da çok ilginç. Şimdi iki tarafta husumetli taraflar e, geliyorlar. Kanunu yazan kişilerin şahitliğinde oturuyorlar. Diyorlar ki işte seni affettim, ben de seni affettim. Bunu ben besa bes diyor, sözüm sözdür, sözümden dönmem. O da aynı şekilde yemin ediyor. Yaşlı amcalardan biri de oradan hemen iki tane küçük bardak getirir. İşte bardaklara biraz rakı, biraz su konuluyor. Bu husumetliler de kendi serçe parmaklarını iğneyle azıcık böyle ucundan deliyorlar arkadaşlar. Kendi kanlarını bardaklara akıtıyorlar. Ondan sonra şöyle iyice bir karıştırıyorlar, birbirlerine ikram ediyorlar, içiyorlar. Ve bunun sonucunda kan kardeşi olmuş oluyorlar. Kan kardeşi olduktan sonra da birbirlerine silah çekemeyecekleri için barışmış oluyorlar. Evet, bu tür durumlar yaşanmış ve hala da yaşanmaya devam ediyor maalesef. Paytim denilen bir şey vardır. Bu yaşlılar araya girerler, böyle barışma adı altında bu tür etkinlikler oluyor. Arnavut Arnavut'a bunu yapmaz diyor yaşlılar. Hadi gelin barışın diyor, orta yolu buluyor yaşlılar sağ olsunlar. İyi ki varlar. Böylece birbirlerini öldürmekten vazgeçiyor bu insancıklar. Gerçekten akıl kârı değil. Kanun gördüğünüz gibi deliliklerle dolu, çılgınlıklarla dolu. Tam bir Arnavut kanunu. Arkadaşlar katı kanunumuzun sonuna geldik. Ben okurken e, o kadar çok detay vardı ki gerçekten eleye eleye ancak bu kadarını size aktarabildim. Daha fazla da size sıkmak istemiyorum. Umarım ilginizi çekmiştir. Sizden ricam, İnsan izlerken unutabiliyor. Beğenmeyi de, işte hani yorum yapmak başka bir şey ama beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Unutmazsanız çok çok mutlu oluruz. Daha hızlı büyümüş oluruz. Çünkü geçen gün detaylara, analizlere baktım ve yıkıldım ya. Abone olmadan izleyen kullanıcıların sayısı yüzde yetmiş iki arkadaşlar. Neden yapıyorsunuz bunu? Abone olup da izleyenler yüzde yirmi üç. O halde umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Lek Dukagjini kanunuyla sizi selamlıyorum.